Merhaba sevgili öğrenciler. Çakır Hoca ile Kimya kanalına lütfen abone olmayı unutmayınız. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün dokuzuncu sınıf Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım kavrama testini çözeceğiz gene. Kimyasal türler arası etkileşimin e, ilk testiyle karşılaştık arkadaşlar. Bu konu e, T Y T sınavı için de arkadaşlar oldukça önemli bir konudur. E, hemen hemen her sene e, soruları gelecektir. Gelmeye de muhtemelen devam edecektir arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. Hemen buradan kalemimizi de alalım. Arkadaşlar burada bakıldığı zaman e, bir tablo verilmiş bize. Bu tablo ile ilgili sorular soruluyor. E, ilk soruya bakıldığı zaman boşluklara hangileri yazılmalıdır diyor. İyon demiş arkadaşlar, artı ve eksi yüklü olan, artı yüklü olana katyon, eksi yüklü olana ise e, anyon ifadesini veriyorduk. Burada bunlar birer iyondur. Üzerinde artı ve eksi yüklü olan üç tane şıkkımız var. Bunlar birer iyondur. Helyum arkadaşlar biliyorsunuz ki e, soy gazdır. Sembolünün kendisi verilmiştir. Doğru, tabii ki bu bir atomik yapıdadır. Daha doğrusu atom sembolüdür. Bu da doğru bir ifadedir. Buraya atom ifadesi getirilmesi gerekir. Molekül ise arkadaşlar e, bakıldığı zaman element molekülüdür oksijen gazı. H iki element molekülüdür. Klor gazı element molekülüdür. Her üçüne de doğru dediğimiz B şıkkı karşımıza gelmiş oldu. Cl eksi iyon, helyum atom, molekül ise H iki olarak karşılaşmış olduk. İkinci soruya bakıldığı zaman e, aşağıdakilerden hangisi bileşik molekülüdür diyor. Arkadaşlar dikkat, bileşik molekülü istiyoruz. P dört bir element molekülüdür. H iki bir element molekülüdür. N H dört bir iyondur. S O dört eksi ise yani sülfat iyonudur arkadaşlar. E, iyondur yani kendisi. Karbondioksit arkadaşlar ise bir bileşik molekülü olarak karşımıza çıkar. Üçüncü soruya bakıldığı zaman üç tane kişi Elif, Betül ve Ekin e, atom, molekül ve iyonla ilgili tanımlar vermiş. Acaba hangisi hangilerinin tanımını vermiş? Elektron vermiş veya almış tanecikler arkadaşlar İyon ifadesi verilir. Elektron veriyorsak artı yükleniriz, alıyorsak eksi yüklenmiş oluruz. Aynı veya farklı atomların birbirleriyle etkileşmesi sonucu oluşur. Arkadaşlar dikkat, aynı ya da veya farklı atomların birleşmesiyle oluşan yapıdan bahsediyoruz. Tabii ki bu bir Molekül ifadesidir. E, ekine bakıldığı zaman ise bir elementin fiziksel ve kimyasal bütün özelliklerini taşıyan en küçük yapı taşı, yapı birimi ise atom olarak karşımıza gelir. İyon, molekül, atom sıralaması, iyon, molekül, atom. Cevabımız A şıkkı olmuş olur. Dördüncü soruda bize birkaç tane şekil verilmiş. Arkadaşlar kimyasal türler arası etkileşimler ikiye ayrılır. Birincisi güçlü etkileşim, ikincisi ise zayıf etkileşimler olarak karşımıza gelmiş olur. Dolayısıyla üçgen kısım zayıf olacak arkadaşlar. E, güçlü etkileşimler iki üç sınıfta incelenecek. İyonik bağlı, daha doğrusu iyonik bağ, kovalent bağ ve bir de metalik bağ olarak karşımıza gelecek. Yuvarlak sembole metalik olması gerekecek. E, zayıf etkileşimler ise kendi arasında ikiye ayrılacak. Van der Waals, e, Van der Waals bağları ve burada bir de hidrojen bağı olması gerekecek arkadaşlar. Dolayısıyla kariyerde hidrojen bağı. Şimdi burada şemadaki e, üçgen, yuvarlak ve kare e, gösterilen yerlere dikkat, sırasıyla demiş. O zaman sırasına bakıldığı zaman birincisi zayıf etkileşim olacak. İkincisi yuvarlak sembol metalik. Üçüncüsü ise hidrojen bağı olacak. Bakıldığı zaman cevabımız E'de gözükmekte. Beşinci soru. Arkadaşlar fiziksel bağlardır. Hangileri fiziksel bağlardır? Fiziksel bağların bir diğeri adı arkadaşlar. Şöyle yazalım. Zayıf etkileşimler olarak karşımıza gelmiş olur. E, zayıf etkileşimler hemen yukarıdan bakalım. Van der Waals ve hidrojen bağı olması lazım. Evet, hidrojen bağı bir zayıf etkileşimdir. Ama metalik ve kovalent bağ bakın bu kısımda, şu kısımda yer alacaktır. Dolayısıyla güçlü etkileşim sınıfına girmiş olur. Cevabımız yalnız iki A şıkkı olarak karşımıza geldi. Altıncı soru. Kimyasal türler arası etkileşimlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bağın sağlamlığına göre tabii ki sınıflandırılabilir. Hatta şöyle diyebiliriz. Fiziksel bağlar arkadaşlar, e, fiziksel bağların enerjisi yaklaşık kırk kilojül bölü mol ifadesinden daha düşük ise, eğer bu değerden daha düşükse fiziksel, daha az ise fiziksel, daha fazla ise kimyasal bağ olarak sınıflandırabiliriz. Atomlar arası bağların hepsi güçlü etkileşimdir diyor. Ancak bu ifade yanlıştır. Helyum atomdur.
Yani soy gazdır, atomik yapıdadır. Ee, ancak atomik yapıda olmasına rağmen bir kararlı yapıdaki moleküldür kendisi. İki atom arasında, soy gaz atomları arasında görmüş olduğunuz gibi zayıf etkileşimler vardır. Bu ifade yanlıştır. Üçüncü öncül moleküller arasın, moleküller arasındaki bağların hepsi zayıf etkileşimdir. Tabii ki bu da doğrudur. Zaten zayıf etkileşimlerin en önemli tanımlarından bir tanesidir. Moleküller arasında oluşan e, etkileşimlere denecektir zayıf etkileşim. Yedinci soru. Görsel verilmiş, numaralar verilmiş. Hangisi güçlü, hangisi zayıf etkileşimdir diye bir soru arkadaşlar. Burada birkaç bilgi vermek istiyorum. Eğer düz bir çizgiyle gösteriliyorsa bu bağ güçlü etkileşimdir. Kesik kesik çizgilerle gösteriliyorsa zayıf etkileşim olarak karşımıza gelir. bir güçlü, dört güçlü, iki ve üç ise zayıf etkileşimdir. Bakıldığı zaman bir, dört zaten sadece burada varmış. Cevabımız E şıkkı oldu. Sekizinci soru, aşağıdakilerden, aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır ifadesi kullanılmış. Moleküller arası çekim kuvvetleri kimyasal bağlara göre daha zayıf etkileşimdir. Doğrudur. Moleküller arası çekim kuvvetleri e, enerjisi kırk kilojülden daha azdır. Kimyasal ise, yani güçlü etkileşimler ise kırktan fazladır. Zayıf etkileşimler oluşurken veya koparken kimyasal özellikler değişmez arkadaşlar. Doğru bir ifadedir. Hidrojen bağları zayıf etkileşimlerdir. Hatta zayıf etkileşimlerin en güçlüsü kendisi hidrojen bağlarıdır. Hidroj-, e, güçlü etkileşimler yalnızca iyonik ve kovalent bağlıdır. Arkadaşlar güçlü etkileşimler üçe ayrılıyordu biliyorsunuz. Bunlardan birincisi iyonik. Hatta şöyle bir tablo şeklinde verelim. İyonik, kovalent ve metalik olarak karşımıza gelmiş oluyordu. Cevabımız yanlış olan D şıkkı. Güçlü etkileşimler ise kimyasal bağ denir. Doğrudur. Aşağıdaki yukarıda verilen örneklerden hangileri element molekülüdür demiş arkadaşlar. Element molekülü arıyoruz. Dikkat edilmesi gerekiyor. Bakıldığı zaman önce bir moleküllük sınıfına bakalım. Molekül, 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 molekül. Evet, hepsi molekül. Onda problem yok. Ama H iki ile S sekiz element molekülüdür arkadaşlar. Ama diğerleri ise bileşik molekülü olarak karşımıza gelmiş olur. Cevabımız Bursa bir ve dört.
onuncu soru, kimyasal türlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? H iki element molekülü, H iki O yani su bileşik, karbondioksit ise bileşik molekülüdür ifadesi doğrudur. Üzerinde artı ve eksi yükler varsa iyondur. Ancak çok atomlu demiş. Evet, bakıldığı zaman birden fazla atom mu var hepsinde? Yani şöyle iki, iki ayırıp bakıldığı zaman ikisinde de iki tane atom var. Dolayısıyla çok atomludur. Doğrudur. Lityum, karbon ve helyum gibi tanecikler bakın sembolleri verilmiş. Atomik olarak doğru atom olarak adlandırılır. E, sodyum artı ve magnezyum artı pozitif yüklü. Evet, baktığınız zaman zaten pozitif yüklü katyondur. Arkadaşlar pozitif yüklü taneciklere söylemiştik zaten. Katyon ifadesi kullanılır. Klor atomu klor eksi yani klor iyonuna haline geçerken kimyasal türü değişir demiş. Evet, bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Bakın burası bir zaten cümlede de söylüyor. Klor atomudur. Klor eksi ise Cl eksi ise bir iyondur. E, kimyasal türlere tekrar bir düşünürsek arkadaşlar. Atom, iyon ve molekül yapılardı. Ee, biz burada zaten ne yaptık? Klor atomunu klor iyonuna dönüştürmüş olduk. Bu da doğru bir ifade. Soruda yanlış yok arkadaşlar. Evet, geçtik diğerine. on birinci soruya bakıldığı zaman yukarıdaki verilen etkileşimlerin örneklerini güçlü ya da zayıf olarak e, sınıflandır demiş. Karbondioksit molekülündeki karbon ve oksijen atomları arasında, arkadaşlar atomlar arasında diyorsa güçlü etkileşimdir. Doğru bir ifadedir. Hatta şöyle bir şey şekil çizmek istersek şöyle bir görüntü vardır. E, buradaki şu atomlar arasındaki bağ, düz çizgiyle gösterilen bağ güçlü etkileşimdir. H iki O molekülü e, molekülleri etk-, e, H iki O molekülleri arasındaki, yani moleküller arasındaki etkileşim tabii ki zayıf etkileşimdir. H iki moleküllerindeki hidrojen atomları arasındaki dedik az önce, atomlar arasındaysa e, güçlü etkileşimdir. Yani şu bağdan bahsediyor bize arkadaşlar. Şekerdeki, şekerli sudaki şeker ve su moleküllerinin çözünmesi. Dikkat, molekülleri arasındaki etkileşim. Yani burada bir çözünme var. İki molekül arasındaki etkileşim de zayıf etkileşimdir. Dolayısıyla bir güçlü etkileşim, iki zayıf etkileşim, üç bakıldığı zaman e, atomlar arası demiş. Güçlü etkileşim, dört ise gene zayıf etkileşim. Bakıldığı zaman cevabımız A şıkkı gözüküyor. bir güçlü, iki zayıf, üç güçlü, dört zayıf. Doğru.
Son soru on ikinci soru. C L iki M N, M G N O üç eksi kimyasal türlerinin sınıflandırılması. Arkadaşlar N O üç eksi diyoruz. Yani üzerinde bir yük var. O zaman bu bir iyondur. İyon olanlara bakıldığı zaman iki şıkkımız var. M G tek başına zaten bir sembolü verilmiş. Magnezyumun sembolü verilmiş. Yani atom yapıdadır. Otomatikman zaten cevabımız çıktı. C L iki ise arkadaşlar bir Aa, bir saniye. Burada bir hatamız var. Evet arkadaşlar, şurada C şıkkına bakacağız. D şıkkı elenmiş oldu. Şurayı silelim. Ee, magnezyum atom, klor ise arkadaşlar bir moleküldür. Hatta bu molekül arkadaşlar bir element molekülüdür arkadaşlar. O yüzden dolayı cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım.